Neler yaptık burada? Başkanım, arzu ederseniz o programın oradan başlayalım. Başka yol biz ona çalışıyor. Takım belirlemeye çalışmıyoruz inşallah. Ee, T C'den Çeşmeli'ye kadar giden büyük bir projenin parçalarından biri şu anki çalıştığımız. Projenin en yoğun çalışılan yerlerden bir tanesi Müftü Deresi'nin oradaki şu anda imar uygulamasıyla beraber çalışmasını sürdürdüğümüz bu kesim. İkinci yoğun çalışmanın gerektiği ki her ikisi de kara nokta gibidir yolda. İkincisi de bu Yedinoğlu şu anda üzerinde bulunduğumuz kesim. Şu anda biz yoğunluk olarak burada çalışıyoruz başkanım. Bu bittiği zaman zaten e, şurada da çalışmalarımız var. Burası dokuz yüz elli metre, burası altı yüz metre. Bisiklet yolunda, e, engelli yolunda sığdırabildiğimiz bir çalışmamız var şu anda. Yaklaşık olarak üç bin metrekarelikte bir toprak, e, toprak arama sahamız var burada. Bunu yaptığımız zaman zaten kör düğüm burası bırakmışlar. Bunu yaptıktan sonra artık buradan Akbelen'den devam eden vatandaş üniversiteye rahatla gidebilecek. Bisikletle de gidebilecek. Araçla da gidecek. Ha bunu yapmamızın en büyük nedenlerinden bir tanesi alttaki üçüncü çevre yolunun yükünü de almak. Yukarı doğru dağıtmak. Bir deremiz şu sekize beş. Bu da devam edip gidiyor. Bunun iki tarafına da zaten e, toprak vermeler yapılacak şu anda. Evet. O ileride betonda görüyorsunuz. Hemen.
Dördüncü e, çevre yolu toplamda e, yeni inşaat sahamız e, dokuz yüz elli metre e, bu bölgede, altı yüz metrede Vali Hüseyin Aksoy Caddesi ile İsmet İnönü Bulvarı arasındaki kısımda, yani toplamda bin beş yüz elli metrelik bir güzergahı e, başladık e, ve iki bin yirmi bir yılı içerisinde de bu güzergahı tamamlayacağız. otuz beş metre genişliğinde bir yol çalışmamız. E, burası e, bütün e, müştemilatıyla e, ince ayrıntılarına kadar düzenlenmiş, hesaplanmış, kaldırımı, altyapısı, yürüme yollarıyla bundan sonraki açacağımız bulvarlar aslında bir prototip niteliğinde, bir örnek cadde niteliğinde olacak.